Selam arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere Minecraft'ta shaderpack kurulumunu anlatacağım arkadaşlar. 1.7.2 sürümüyle shaderpack kuracağız. Yeni ve güncel bir sürüm shaderpack açısından. Yeni çıktı arkadaşlar. Hemen size anlatayım dedim. İsterseniz başlayalım. Şu an Minecraft'ım tamamen sıfırlanmış durumda. Her şeyini sildim. Sizler için sıfırdan kuracağım. Öncelikle linklerimize göz atalım. Bize Minecraft Forge gerekiyor. Burada Shader Mod kurmamız için neydi bunun ismi? GLSL Shaders Mod gerekiyor. Tam okuyamamış olabilirim. İşte bu gerekiyor. Bir de ben bir tane shaderpack seçtim. Bunu kullanacağım. Öncelikle şu linke giriyorsunuz arkadaşlar. Videonun altında bulabilirsiniz. Buraya geldiğimizde altta şurada versions bölümünde sonu 997 ile bitenin karşısındaki installer'a basacağız. Tıklıyoruz. İndirelim. Bu ne abi? Bir daha deneyeyim. Bir sorun oldu. Heh, tamam. Bu 5 saniye doldursun. Bu link de var aşağıda. Ona da göz atıp buradan indirebilirsiniz. Bu arada ben kronometreyi başlatmamışım. Siktir et. For Minecraft 1.7.2 var burada. Bunu seçiyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz. Nerede? Spoiler show diyoruz. Sanırım buradaydı. Bilgisayar kafayı yedi abi. Çok güzel. Evet. Spoiler show dedikten sonra burada download link var. Ona da tıklayalım. Shaders Mod Core'muş bu modun ismi de. Sanırım şu 5 saniye geçmiştir. Evet. Reklamı geç diyelim. Sakla diyelim. Bunun da virüsüz, yani virüs total linkini bulabilirsiniz. Videonun altında virüs total şeklinde atacağım. Virüs yok arkadaşlar. Hadi be kardeşim.
Mübarek 2 saniyeye bakar mısın? 10 dakika sürdü. Heh, tamam, Forge indi. Bunu masa üstüne alayım. Nereye alayım? Şurada görürsünüz herhalde. Buradan da download'a tıklıyoruz. Oradan reklamı geç dedikten sonra buna da sakla diyelim. Bunun da virüs totalini bulabilirsiniz. Bu daha çabuk indi. Şimdi de Shader Pack'i indireyim. Dilerseniz bunu indirirsiniz diye beğenirseniz bunun da linkini bulabilirsiniz. Burada download here var. Nereden indiriyorduk abi? Çok güzel ya. Neyse, ben bunun bu linkini bulurum. Size gene videonun altına koyarım. Ben de şurada var. Yedeğini almıştım. Ha, bu değil. Heh. Şurada 3 tane shader'ım var benim. Bunun linklerini bulabilirsem videonun altına koyarım. Ne oluyor lan? Abi sıçtım, yemin ediyorum sıçtım ya. Tamam, şöyle. Şu an hazır. Bütün programlarımız bunlar. Öncelikle arkadaşlar Forge'u açacağız. Ama dikkat etmeniz gereken bir konu var. 1.7.2'nin bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Eğer yüklü değilse benim 1.7.2 kurulum videomu izleyerek 1.7.2'yi edinebilirsiniz. Devam edelim. Burada Install Client seçeneği etkin olacak ve burada Minecraft'ın kurulu olduğu dizini seçeceksiniz. Otomatik olarak bulmadıysa şuradaki 3 nokta seçeneğinden, yani göz attan siz burada burayı bulup Open dediğinizde çıkacaktır. OK diyoruz. Yüklemeleri yapsın. Bu yüklemeleri yapa dursun arkadaşlar. Ben de videoyu durdurayım çünkü pek uzamasını istemiyorum. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Complete penceresi geldiğinde OK diyelim. Bu arada şu Seus modunun linkini buldum. Buraya girdiğimizde şurada Sonic Adders Unavailable Shaders mod var. Buna tıklamamız gerekiyormuş. Ben bunu yaklaşık 2-3 gün önce kurduğum için pek aklımda kalmadı. Burada zaten geldiğimizde istediğinizi seçebilirsiniz.
Bende standart ve light var. Yani ikisi de güzel yani, bu shader pack hoşuma gidiyor. Kullanmanızı öneriyorum. Buradan da indirebilirsiniz. Bunları indirmeyeceğim çünkü bende var. Evet, şimdi Minecraft'ın kurulu olduğu dizine ulaşalım. Çalıştıra şu yazıyı yazarsanız yüzde appdate yüzde yazdığınızda roaming klasörüne ulaşacaksınız. Nokta Minecraft'a girelim. Evet, buraya yeni klasör oluşturacağız. Ve ismi mods olacak. Girelim buna. Ve buraya shader mod core isimli Java'yı atacağız. Sonra geri döneceğiz. Yeni bir klasör daha shader packs isimli bir klasör daha oluşturacağız. Şimdi ona girelim. Buraya shader pack'lerinizi atacaksınız. Bunu kurduk, bunu silebilirim. Ve şu an hazır arkadaşlar. Minecraft'ımıza girelim. Buradaki sorunluydu herhalde. Şuradan gireceğim. Bu arada burada kronometre varmış. 7,5 dakika olmuş mesela. Tamam. Şimdi Minecraft'a ulaştık. Yeni profil oluşturalım arkadaşlar. Mesela ben 1.7.2 Forge yapacağım. Klasörüm ismini. Böyle use versiyon var. Yani hangi versiyonu kullanacağını seçeceksiniz. En alta inip Minecraft 1.7.2 Forge'u seçin. Save profile deyin ve buradan 1.7.2 Forge'u seçeceğiz de burada oyun kendisi oluşturmuş zaten. Tamam, ben bu Forge'u sileyim. 1.7.2 Forge kalsın. Tamam, 1.7.2 Forge'u seçtik. Play'e basalım. Ve oyunumuza girelim. Oyun açılsın. Camtasia'da çekiyorum. Sorun oluşacaktır büyük ihtimalle. Kalite çok düşecektir. Fraps'a geçiş yapacağım. Oyun açılmasını bekleyeceğiz zaten bu sırada. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft'la devam ediyoruz. Oyunumuz açıldığında ekranımıza böyle bir pencere gelecektir. Buradan Options, Shaders'da Shader Pack'lerinizi görebilirsiniz. Ben şimdi açmayacağım çünkü normal Minecraft'la Shader Pack'in arasındaki farkı görmeniz için ikisiyle de açacağım. Hangi map'te oynayalım? Mesela şuna girelim. Yeni map açmakla uğraşmayacağım. Çok uzun sürecek çünkü.
Evet. Burada sizin için güzel bir alan hazırlamıştım. Bu bizim survival'ımızın yeni sezonu olacak. Shaderpack kullanarak oynayacağız. Shaderpack kullanarak şuradaki manzaranın görüntüsünü sizlere göstermek istiyorum. Aşırı güzel oluyor. Bir map yüklensin. Bakalım. Chunklar yükleniyor tabii ki. Bekleyeceğiz. Arkadaş şurada bir yer kaldı mı? Yok, o daha delikmiş herhalde diyeceğim. Abi başlarım, dön geri ya. Neyse, şuraya gelelim. Şimdi Options, Shaders, buradan SEUS Standart'la seçeyim mesela. Biraz bekleyelim. Video çekerken zaten benim Minecraft'ımın kastığını hepiniz biliyorsunuzdur. Şu an yanıt vermiyor. Ama düzelir inşallah. Ve düzeldi. Ve karşınızda Shader Pack'li Minecraft arkadaşlar. Bu çiçek niye elimde? Şu sağ alttaki o mavi ışığın sebebini daha çözemedim. Ama bana pek bir zararı yok. Şimdi Shader Pack'te gördüğünüz gibi yapraklar dalgalanıyor, su dalgalanıyor, bu çimenler dalgalanıyor, blok kırma değişik. Gerçekten çok güzel ve Minecraft oynamaya yönlendiriyor bir şekilde insanı. Gölgelere falan, bu Shader Pack'te gölge yokmuş. Ama normalde gölgeli Shader Pack'ler de var. Siz istediğinizi arayıp bulabilirsiniz. Mr. Mip'in Shader Pack'i gerçekten hoşuma gidiyor. Ama onun 1.7.2 sürümünü bulamadım. Neyse, gördüğünüz gibi bu videoda Shader Pack kurulumunu anlattım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. İşinize yaradıysa videoyu beğenin. Bu arada sağ alttaki o maviye bir şeyler oldu az önce. Kafayı yedi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.